Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Among Us oynuyoruz. Among Us'ta katil olup, olup adamları öldürmeye çalışacağız. Ve mavi adam geldi. Açılın yoldan mavi adam. Tabii ki mavi olmayacağım. Sarı olayım. Hadi arkadaşım be. Hadi. Hadi on beş oldu, tamam hadi. Hadi ready hadi. Attı ya. Arkadaşlar şans, şansımız yok. dokuz oldu, başlıyor mu? Tamam, on birde başlıyor. İnşallah katil olurum. Bakalım katil mi olacağız yoksa olmayacak mıyız? Bunları düşünüyoruz. Belki katil olabiliriz. Oluyor muyuz? Bekliyor. İnşallah atmaz. Ee, Crewmate. Tolluk ya. Crewmate olarak görev yapacağız ve katil bulmaya çalışacağız. Kaç kişi oynuyorum? Ha, ben direkt elektrik odasına giderim. Ondan sonra şey gideriz. Ondan sonra bir yere gideriz işte, tamam geldik. Hop. Bu kolay. Kolay bu. Görev. Bom. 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 Oh be. Aa, of gıcık oldum. Bom. Ah. Tamam, düğmeye bastı. Bendeki katil. Şu katil, ben onu vereceğim. Red, cream, orange, bir, red, pink, yellow, brown, black, purple, blue. Team Bolt. Purple biziz. Hadi brown. Uy, bana kimse vermemiş. İki dakika geçti şimdiden arkadaşlar. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Ve direkt aşağı iniyorum. Bundan sağa dönüyorum zaten burada. Hop hemen mavi maviye, pembe pembeye, sarı sarıya. Böyle tekrar iki dakikada bu ah yanlış oldu. Tamam, düzelttik. Tamam, düzelttik. Hadi çektik, tamam. Bu görev tamam. Nereye gideceğiz tamam.
Ölüm anı verdi ya o katil. Yeşilli katil, yeşilli. Oh be. Dur be. Burada ne varmış? Vent. Aa, vent'e girebiliyorum. Katil oldum. Hmm. Kimse yokken vent'e gireyim. Aa, burada birisi var. Tamam, çıkayım. Anam yakalandım. Ben de görev yapacağım ya. İnşallah öldürmez beni. Purple bak. Direkt kaçacağım. Victory. Hayır, eksik kalmayı istemiyorum. Çıkmayacağım buradan. Kimse beni çıkartamaz. Direkt kırmızı kırmızı kırmızı. Nerede? Yok, bu değil. Bu evet, bu da banana. Arkadaşlar ve başka bir giriyoruz. Maşallah, tamam. Hmm, altı alana girelim. Hı hı. Ben şapka ayarlayacağım. Ne olsun ne olsun ne olmasın ne olmasın. Ya, aa, oyun başladı be. Hmm, evet, inşallah katillik geliyorsa tabii. Durun, durun. Yine crewmate olduk ya. Bu ne biçim bir şans. No you can't. Aha, elektrik. Aa, çok yavaşız. E, bir gün sonra. Arkadaşlar hala buradayız. Bir gün sonra, çok kısa bir zaman. Bir gün sonra. Anam arkadaşlar iki kişi ölmüş. Ne biçim oyun, ben ne olsam krem popülerle bir şey verdim. Birisine verdim işte. O bakalım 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 bakalım. Hadi.
Benim vallahi oha, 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 oha. Sensin katil. Red. Red katilmiş arkadaşlar, öyle diyorlar. Trans no not imposter. Bir de koş koş koş. Ah, Efi Muhammed ne tamam. Ama burada görev yok. Sko store gra gra bir şey. Benzinlik. Oh, git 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 git. Donk. Hadi. Koş koş. Koş. Ya pis katil ya. Yavaşız diye şey veriyor hemen. Oh, koş koş koş. Heh, kesin gireceğiz. Oh, koş koş. Koş. on beş tane ok var. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ya. Pis katil. Ya hızı arttıracağım. Hız arttıramıyorum. beş kişinin oynuyoruz. Yine katil çıkamayacağım. Oo, katil çıkamayacağım ama o. Ya yine crewmate oldum ya. Ben niye bu kadar şanssızım? Kart Arkadaşlar ve sekiz dakika bu son oyun olsun ya da son iki oyundu. Hadi koş, ben bu oyundan çıkacağım ya. Pis ya, pis. Pis şeyler, pis pis. on üç gireyim. Kesin doldur. Aha. Şimdi bu sarı olsun. Şu uzaylı, tam uzaylı derken siyah renk tamam. Şimdi şapka. Hmm. Şapka bu olsun. Pijama şu olsun. Şu, şu yok. Bu da ne olsun? Bu olmasın. Heh, bu. Çok kızgınız biz. Hadi.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Sakız çiğnerken balon yapacağım diye tükürenler varsa, ay sakızı düşürenler varsa yorumlara yazsın. Ben hep öyle oluyor ya. Hadi ya. Of, başka oyuna gireceğim. Ya of, ben beyaz oldum ya. Aha, siyahlık gitti. Yaşasın siyahım. O beyazmış. Evet, beyaz gene. İnşallah katil oluruz. beş kişiden de katil olamadıysak on kişiden nasıl katil olacağız ya? De katil oluyormuşuz. on kişiden katil olunmaz ya. Ne dedim? Katil olma, olamayız demedim mi? Ah, tamam, crewmates hadi anladık. Ben gidiyorum. Olmuyor. Hadi gittik gittik. Hello. Görev yapıyormuş gibi yapayım. Şuna da girdim. Tamam. Ben artık görev yaptım. Admin, admin'e nereden gidiliyordu? Buradan değil ya. Sağa git, sola git. Kafeteryadan sağa gidelim, sola gidelim. Sağa sola gidelim. Admin'e gidelim, kart çıkartalım. Ha, bu muydu? Hop, bum. Hop, şu. Hop, dur, dur, dur. Dum. Şöyle. Arkadaşlar bu son oyun olsun. Koşuyor bir tarafa, ben elektrikleri açacağım. Açmışlar elektrikleri. Şu da varmış. Bütün görevler benim ya. Tamam. Tamam be. Bırakın beni. Ay, koş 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 koş. Ha, kapıyı kapattılar. Ya. Açın kapıyı. Açın kapıyı. O tekme atıyorum arkadaşlar. Bak tekme attım, açıldı. Ha. Bence kim söyleyeyim mi? Bence Blake çıkacak bak. Blake, Blake, Blake. Ben değilim ya. Beni atacaklar şimdi. Ben değilim. Şerefsiz yeşil.
Impostor'a bak. Impostor'a ben şu siyah takip edeceğim. Hayalet olarak neyse görevleri yapayım ya. Arkadaşlar bu arada pardon şerefsiz dedim. Pardon. Ağzımdan bir an kaçtı, sinirlendim. Hadi be. En yakın bu. Hadi gelsene. Biriniz gelsin lan buraya. Ya salaklar ya. Buraya kimse gelmiyor mallar. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Ya koşsana. Hadi koş koş koş. Mal ya. Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.